Videoda
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer sakura oynuyoruz.
Arkadaşlar bu video evet tekrar sakura.
Öbür videoda İrem yoktu.
Burası.
Ama videoda var. Bu videoyu çok uzun yapmayı düşünüyorum. Yarım saatten az ama bayağı yapacağım.
Süresi bitene kadar. <laughs>
Arkadaşlar e, okula gitmeyeceğim dedim ama vazgeçtim. Okula gideceğim. Sonuçta uzun yapacağız. Yani bir gün gibi olabilir. Kıyafetimizi değiştiriyoruz. Kıyafetimizi gidiyoruz.
Ama
Çantamızı da alıyoruz. Çantamızı unutmuyoruz ve düzgün bir öğrenci oluyoruz. Ben hiç uğraşamayacağım okula gitmek için ışınlanacağım.
Hatta içine de ışınlanıyor.
Evet, ışınlanalım. Hiç yürümekle uğraşamayacağım. Doğru mu gidiyorum? Ne taraftan kafam.
bilgisayar odası da var size.
Biliyorum ama ben dersime gitmek istiyorum. Okula geç kalmak istemiyorum.
Müdürün kızısın.
Yani müdürün kızı değilim ben. Normal bir öğrenciyim.
Ne?
Neden sınıfta kimse yok?
Erken geldin çünkü.
Çok erken
Belki öbür sınıfta vardır.
Göz yok.
Bu sınıf dolu.
O sınıfa gidecek.
Bir başka sınıflara da bakacağım. En fazla olan kişisi ben oraya katılacağım. Ha, geliyor öğrenciler yavaş yavaş. Evet, en çok olan sanırım o. Ben o sınıfa gideceğim. Şu kızın saçını pek beğenmedim. <laughs> Ben, bende bütün saçlar var ama bunu ben bunu istiyorum. Topuz takacağım. Hangi? Evet, bu sınıf az. Bu sınıf daha çok. Başladık. Hüsniye Sakmak var. Okulumuza geldim. Oturmak istiyorum. Oturamıyorum.
Bari öğretmenin kızı falan ama.
Ben öğretmeni bekliyorum. Ne var? Öcü mü gördünüz? <laughs> Oturmuyorum. Ayakta duracağım.
Hadi birisinin peşine taksana. Sevgili ol ya da bir şey yap.
Hayır.
Çok sıkıcı bir video çekme diyorum. Hareketli bir video. Tavsiye bence.
Bence gerek yok. Öğretmenimizi bekleyin. Biz normal bir öğrenci olalım.
Tamam.
Teneffüs çalsın. Herkes e, okul bitti.
Öğretmen derse girmiyor.
Boş geç dersiniz. Eve ışınlanacağım.
Kalma.
Hoş geldin canın evim. Hey, serbest kıyafet giyeceğim. Artık sonunda. Bugün arkadaşlar son günü olsun okulun. Bir daha gitmiyorum.
Hafta sonu.
Evet. Nasıl bırakılıyor be? Elime alıp e, tam odamın şurasına koyacağım. Nereden aldıysam oraya koyacağım. Benim düzenli bir kızım.
Güzel bir bence. Herkes
İrem de her şeyi düzenliyor. Ne diyorum ya abla?
bu
Hemen gidelim. Çok güzel kıyafetimiz var. Gözlük taktım o arada. Bütün gözlükler hepsinden aldım. Her şapkasına kadar hepsini aldım. Ama takmıyorum her şeyi. Çok sevmem. Ne yapsak arkadaşlar? Bir düşünelim. Bir dakika. Arkadaşlar biz sahile mi gitsek ya da ya? Evet, sahile gidelim. İlk önce kedimle bir şey yapacağım size. Kedime ne oluyor? Bakın. Böyle kalıyor. Bakın böyle kaldı. Eklemsiz oldu kedi.
Köpeği yapın arkadaşlar, insan gibi oluyor. Hiç köpeği yapsana şöyle.
Hayır. Kedimi atacağım arkadaşlar. İstemiyorum böyle eklemsiz bir kedi. Işınlanayım bir yere.
Uzak bir yere at sen de.
Şu denize atacağım kedi.
Evet.
Hayvan tatili.
Eklemsiz kedi istemiyorum.
At.
Hı. Kendim düştü. Çıkamıyorum.
Oldu.
Nasıl çıkacağız?
Roket al.
Roket yok.
Yapacağız.
Işınlamayacağım.
Ha, mantıklı.
Yani.
Bu ne ya? Nereye?
Şimdi mayamızı giyelim.
Kedisini attı. Sonra da kaçtı.
<laughs> Eklemsiz bir kedi istemiyorum ben.
Şok şok şok.
Odaları göstereyim. Burası benim odam. Yatağım. Ders çalışma odam. Pardon koltuğum. İşte gardırobum. Kıyafetlerim var işte. Tüm kıyafetleri aldım gördüğünüz gibi. Burası, burası da neresiydi ya hatırlamıyorum. Burası da anne baba odası ya da misafir odası olsun. Benim anne babam yok.
Arkadaşlarım var.
Burası banyo. Ama şey nerede bunun? Tuvalet yapma yeri yok.
Yanda.
Burası işte sıcak şeyimiz. Duş almak istemiyorum. Temizim ben. Daha yeni yıkandım.
Diğer odaya.
Diğer oda neresi?
Şu en son.
Ha, evet burası da lavabo. Ayrı neden yapmış anlamıyorum. Burası zaten gördüğünüz gibi içeri. Yeni tanış oldum. Şimdi artık mayamızı giyelim. Yeter. Çok konuştuk.
Güzel güzel.
Evet, temiz yapalım. Ne olacak bana? Hadi gidelim artık. Işınlanalım mı? Yok, yürüyelim. Tembel olmayalım. Gidiyoruz.
Hadi babam içeride bir şöyle gideceğim. Umarım doğru gidiyorum. Sahilin yolunu pek bilmiyorum.
Karıştırıyorum orada.
Şurası ya da arka tarafta da burası. İlk önce buraya deneyeceğim. Umarım doğru gidiyorumdur. Merdivenden ineceğim. İnsan gibi gideceğim. Hem merdiveni var, evet doğru gidiyorum. Burayı tanıdım. Arkadaşlar böyle atlayalım mı yoksa merdivenden mi gidelim?
Merdivenden <laughs> sen
Yok ya. Macera istiyoruz biz. Hey.
plajda kimse yok.
Neden olsun? Neden?
Babanın plajı.
Gel gel. Biraz dinleneyim şurada. Tamam hadi biraz yüzelim. Swim.
Arabası var ama yürüyerek gelmiyor.
Zaten şimdi iki dakikalık yol neden araba kullanayım ya? Bakkal kadar yol. Arkadaşlar ben hiç bela işlemedim bu arada.
Katman.
Ben şuralarda yüzek ya.
İşte boyunu geçmiyor.
Hmm. Daha ilerlerde mi şimdi istemiyorum. Biraz şöyle sahilde gezelim. Hı, mis gibi. Ben çok merak ettim. Sahilden merdivenle mi? Sahilden nasıl çıkacağız?
Nerede mi?
Merdiven.
Ya da uçarak.
Sahil, sahilde kalacağım sana ama ışınlanmamış. Gidelim mi artık eve?
Aa geliyor muyum?
Ya, ya.
Biraz araba
Dışarıda mor yerle gezebilir insan.
rezil olacaksın.
Hemen gidip evime gidip üstümü değiştireceğim. Biraz.
Yani kıyafetler.
Hatta elbise
Ya bunu giymek istiyorum ben.
Daha farklı geldim. Sonra
kendi hakkında kendisini bilirsin.
Kapı kapansana, hırsız gelecek evime.
O kapanır kendi kendine.
Şimdi ne yapalım dur ışınlanmayalım. Neresi? Market.
Marketten bir şeyler al.
Şunu alırız.
Şu şey al.
Niye alamıyorum?
Onlar süs galiba.
Ee, biz bir şey alamıyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Alışveriş. Para istiyor.
Güzel.
Zaten para serbest. Şu kızı öldüreceğim.
Öldürme ya.
Çok kaşındı.
Şuna basıyorsun.
Kaçtı.
Polise şikayet edecek ha.
Bela istemiyorum.
Ya o sen.
Arkadaşlar oyuna tekrar girip çıkacağım, öyle düzeliyor. Yoksa bela alacağım başıma.
Bize şikayet etmedi.
Etmeden önce oyuna çıkalım, en baştan başlıyor, böylece bize şikayet edemez. He, mantığa bakın arkadaşlar.
Diye diyor videoyu bir aylık yaptı.
Şimdi okula gitmeyeceğim ben öbürleri gibi tekrar. O kadar manyak değilim çünkü. Nasıl? Hastane. İyi. Yine bak.
Öğrenciler lokanta almış.
Ben öğrenci değilim oğlum. <laughs> Gitmek istemiyordum, bahane buldum. Orası neresi? Saçma. Ya bu arada evlerimi göstereceğim size. Burası sevgilimin evi oluyor.
Lan.
Erkek oldum.
Boyfriend.
Boyfriend.
Tamam kızım.
Yanlışlıkla bastım ve erkek ol. Biz arkadaşlar erkeği ne yapsak etsek hareket ettiremiyordu.
Erkek oldum. Şimdi kızı bulacağım. Kızım ilk önce eve ışınlayayım.
Yok.
Burada kal.
Portakal.
Orada kal, burada kal, portakal.
Boya basıldım boy.
Yanlış oldu.
Boy. Boyfriend ya.
Boyfriend mi?
Boy. Orada ya.
E, kızım kapıda mı?
Hayır.
Eee. <laughs>
Bir vursana ona bir vur.
Hayır ya, ben kendime niye vurayım?
Bir patlat ağzını.
Ben erkek olmak istemiyorum. Hey. Seni şimdi hi yapacağım. Şimdi evine götüreyim seni.
Bir boka yaramazsın zaten.
Diğer yerlere, diğer şeyleri kullanıyorum. Bakalım neymiş?
İkiz birlikte ben
Yürü. Yürü. Yürü.
Eşol şey diyoruz ben adama.
Git. Boy. Çocuk oldum. Çocuk oldum.
Ben de öyle oldu.
Hayır. Ay, kız arkadaşım.
Hep de kız arkadaş.
Çocuk oldum. <laughs>
Kız arkadaşım.
Çocuk oldum ben.
Hep de sevgili yapıyor.
Çocuk oldum ben.
Kız arkadaşım.
Ama gire gideceğim. Çocuk oldum ben. Çocuk oldum ben. Git git girine.
Oha.
<laughs> Ben de oldum.
O, o çekirge.
Aynı şey. Neyse ben kendim olmak istiyorum. Bir şeyler deneyimledik ama neyse. Önemli değil, yolumuza devam edelim.
Tam
Vardı arkadaşlar.
Bisiklete binmeyeceğim.
Vardı işte vardı.
Bisikletime binmeyeceğim. Vazgeçtim. Ben kararımı değiştirmeyi çok severim.
Ön- Önemli bir konuşma yapacak gibi konuştum, sonra da böyle oldu.
Ya bu ne?
Hüsniye kaç dakikan kalmış bu arada?
Jeffrey Kek. Kahve istiyorum. Ay hanımefendi bana kahve verin. Kahve istiyorum. Kahve. Kahve diye bağırıyorum. Vermiyor. Gideceğim. Burayı şikayet edeceğim. Polise şikayet edebiliyor muyum birisini? Polis merkezine gideceğim. Birisini şikayet edeceğim. Bunu neden yaptığımı bilmiyorum ama şikayet etmek istiyorum. Yanlışa geldim. Polis nerede?
Bilemedim.
Polis nerede? Birisini şikayet edeyim mi?
Edeceksin şimdi. Kimden şikayetçi olduğunu söyle.
Nereye söyleyeceğim?
Ne bileyim.
Şunlar
Seni dövmesi lazım.
şikayet edeceğim birisini ben.
Birisi seni dövmesi lazım.
Evet seni.
Başına bela alacak arkadaşlar. Polis itiyor.
<laughs> Böyle böyle eğlendirmeyeceğim.
Ay şu mod var ya.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Şu mod var ya, bir baksana şuna.
Neyse. Niye çocuk?
Onu çözmeye çalışıyoruz.
Çocuğun evine gidip gelip duruyorum. Adam vuramıyorum. <laughs> Evime gireceğim. Eklemsiz kedi yine döndü.
Eklenmiş.
Evet, eklemli haliyle. Keyif keyif.
Televizyon yok mu?
Yok televizyon güzel. Param yetmiyor. Fakirim ben.
O sırada duvardaki televizyon.
Ne? C.
Şu mod var ya, bir burada bir
Şu adamı döveceğim.
O sen de öyle.
Beni dövdü bu polis. İmdat.
O seni şikayet etti polis.
Hayır etmedi.
Etti.
Beni çıkar beni.
O seni yener ya daha. Herkes.
bize böyle falan koysana şimdi.
Aynen.
Yedi beni. Salak.
Ya.
Evet,
Reklamı izleyelim. Arkadaşlar donduruyorum, reklam bitince. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Reklama girdi az önce.
Şu boyun yanına gideceğim.
Neyse kapatmak zorunda kaldık.
Jeff'le gideceğim. Beni yiyecek çünkü o. Ha, beni takip ediyor bu salak.
O seni polise şikayet.
Hadi. Ucu ucu. Geldi beni döv, geldi beni döv.
Polis itiyor arkadaşlar. Siyah alıyor.
Geldi beni döv. <laughs> Geldi beni döv.
Hı.
Yani On lira bakayım
Yani yani <laughs> çok kaşınıyorum. Var ya seni yerim çocuğum. Ha? Ben seni yerim.
Ben seni yiyorum.
<laughs>
Domates mi?
Vallahi seni yerim biber gibi, domates gibi. Gel lan gel. Seni yerim ben. <laughs>
Öldü.
Uğraşmayayım ben. Tutacağım şey.
Kesin.
Cesetini polise şikayet etmezsin.
Edemez zaten.
Öldükten sonra. Aha diye de bağırıyor.
Cansız bedenini.
Merhaba kanka. Kedime kanka diyorum.
Yok bir tane.
Kal şu kenarda. Konuşamam seninle. İnsanı öldüreceğim ben.
Bulaştı kötüleş. Bulaşmak istedi. Karar verdi.
Şu adamı öldüreceğim. Kaçmaz değil mi benden ya?
Nedir o?
Müdür hanım. <laughs>
Baba.
Müdür hanım. Seni döverim bak müdür hanım. <laughs>
Müdüre hanım.
Müdür hanım diyeceğim.
Arkamda tamam.
Dur bu beni polise şikayet eder. Bu çok kapır. Bunlarla uğraşamayacağım. Okulda kimse var mı? Kim o?
Arkamda.
Alo.
<laughs> Kim o?
Alo.
Ya bunlar mı var ya? Ben tek ee, bir insan Aa, ya bir insan yok mu ya? Beni şikayet ederler ya.
Silahla hepsini öldür.
Katil olamam. Teşekkürler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah.
Kadını adamı öldüreceğim, evime atacağım. Ama kaçar ya. Kaçmasından korkuyorum.
Tezgahtan çıkana kadar senin neredeyiz?
Nasıl kaçacak gerçekten tezgahta?
Şey
İki böyle kaçır.
Nasıl kaçtı lan?
Körsün. Kör olduk ya. Körlük yap.
Şuraya doğru koş yani.
Evet.
Çok hızlı lan.
Şikayet.
Benden daha hızlı olamaz. Ben de.
Okula kaçıyordu lan.
Salak mısın sen oğlum? He? Salak falan mısın? Niye okula kaçıyorsun? Okulda seni herkes yakalar.
O mantıklı o bence.
Var ya seni döverim var ya.
Kurtuldu kurtuldu. Adam korkudan İstanbul'u geçti.
İnsan öldürdüm.
Ya bu niye bahçede geziyorsun?
Vallahi bilmiyorum salak.
Kaçtı.
Var ya seni var ya ben seni öldürürüm var ya.
Çok kıpır kıpır var.
Öyle misin?
Öldürürüm seni biliyor musun ha? Ben kalkırsın yarın ha.
Çok kıpır kıpır var.
Arapça konuşuyor.
<laughs> Hayır ben seni öldürürüm. Kaçma lan çimlerin içine. Çimçi.
Kimci?
Cimcime.
Kimci mi?
Seni cimcime var ya seni öldürürüm cimcime.
Amca. Help diyor.
Eee? Başka var mı? Yürü.
Takım elbiseli adam öldürüyor. Tam ya.
Hadi.
Oğlum takım elbisesi var. Ya profesyonel tutuyorsun.
<laughs> Kimse benden şikayetçi olmamış. Aferin. Olmayın hiç.
İki cinayet. <laughs> Üç cinayet gelir mi?
Hı hı. Gelir gelir.
Seri katil oluyor.
Üçten sonra. Dört. Dört.
Şu şef nereye kaçtı? Neyse şu bir, bir şeye gideyim ya. Hospital'daki şu adamı öldürmek istiyorum.
O kıpır mı?
Ne bileyim ben ben. Hiç öldürmedim ki.
O kıpır değil.
Fazla değil bu.
Allah.
Ya bunlar beni kesin şikayet ederler. Kim? Okula gireyim. Kafeye gireyim. Kafedeki bayanı öldürmek istiyorum.
İşte.
Öbür taraftan gireceğim.
Ben de girerim. Kaçamazsın.
Sıkıştı.
Kaçamazsın. Kaçamazsın ya. Deli ya.
Deli ya.
Selamun aleyküm ve öl. Selamun aleyküm ve öl. Çok mantıksız bir cümleydi.
Arkadaşlar bu arada size unuttuk. Yine yine.
Al al al.
Bu arada yirmi dakika olmuş arkadaşlar.
O nasıl camdan kaçtı bu arada?
Kaçtı işte
Videoyu artık yavaş yavaş kapatma vakti geldi yapalım.
Bakarız. Ya ben insan öldürmek istiyorum, anlamıyor musunuz beyefendi?
Beyefendi. Oyuma beyefendi diyor. Beyefendi.
Çok ya.
Ben artık belli.
Kaçtı.
Benim kişi, ay kişi beni şikayet etmiş.
Zaten videoyu hemen kapatmak zorunda kaldım.
Ya niye beni şikayet ediyorsunuz salaklar?
Savaş. Polise gitsene. Kendine
Nerede ölüler? Ölüleri çöpe atmak istiyorum.
Polis evine gelecek.
Gel bakalım.
Vay lan.
Banyo koy, banyoyu dolmaz.
<laughs> Hamama atacağım.
Hmm.
Gir hamama. Öbür eli de hamama atalım. Öbür eli. Gel hamama. Bakalım. Hamama diyoruz. Ne istiyorsun daha?
Hmm.
Gelsene.
Niye koydun? Evi bile kıpır kıpır ya.
<laughs> Bu daha gelsene. Anladık, polis polis gelmiyor. Salak bu. Dedeciğim. Babacığım.
Gidecek babacık.
Aa, git başına ya.
Benim seni arıyor polis arıyor.
Öldüm.
Tek attı polis üstüne.
Ne? Ne yapıyor?
Ya ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim ya.
Arkadaşlar bu arada ben oyuna girdim ama abone olmayı, kanalıma beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Bay bay.